E, suyumuzda e, şu anda normal klorunu veriyoruz ve değerlerimiz hepsi tamamen normal değerler. Günde üç defa numune alıyoruz. E, kendimizi biraz daha güvende tutuyoruz herhalde, fazla güvende tutuyoruz. Bunu e, bizim e, hocamız gelmiş, Malatyalı hocamız da Cumali Hoca dile getirdi.
Evet.
Bizim şunu vatandaşlarımız çok iyi bilsin. Bizim kaynağımız şu anda dört metreküp Allah'a şükür ve e, tertemiz bir suyumuz var. Bir problem yok. Bunu sürekli de speküle edildi. Bu su arıtılamaz mı diye. Bu su arıtılamaz. Kaynak suyu. Bu baraj değil, gölet değil. Bunu beklemek gerekiyordu. E, halkımızın bu sabrından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah'a şükür suyumuz kaybolmadı, bir yere gitmedi. Aynı şekilde akıyor. Çeşmelerimiz de akıyor.
Evet.
E, o Sağlık Bakanımızın açıklamasını bekleyeceğiz ama bize göre değerler normal. Bize göre değil zaten. Bizim laboratuvarda bütün her gün aldığımız bütün e, değerler normal. Bizim şu anda bir problem yok Allah'a şükür. Suyumuz tertemiz ama artçı depremler ara ara devam ettiği için kendimizi biraz daha güvende tutuyoruz. Teşekkür ederim.
Kaynaktan çıkan suda bir sarılık vardı görsel anlamda.
Başkanım o da azaldı gitgide. Zaten bizim tek problemimiz bulanıklıktı, suyun bulanıklığıydı.
Azaldı. Bulanık.
Ee, ilk biliyorsun yüksek geldiği zaman ağır metaller vardı, başka şeyler vardı ama şu anda hiçbiri yok. Bir hemen hemen sıfırladı, normal değerlerine döndü.
Evet.
Sarılık da şu anda e, biz e, beşin altı diyoruz. Ya daha doğrusu dün dokuz Eylül Üniversitesi hocamız da buradaydı. beşin altındaki değerlerde su içilebilir diyor. Şu anda bizim beşin altında bütün değerlerimiz. Üçlerde, dörtlerde.
Evet.
E, bu bu e, şeyde devam ediyor. E, suyun kullanımında bence içiminde herhangi bir problem yok. Ama yine de Sağlık Bakanımızın açıklamasını bekleyelim.
Tamam.
Bu konuda Sağlık Bakanlığımız belki süreyi uzatabilir. Ama biz birçok yerde deneme yaptık. Mesela Hasırcı'da içiliyor, problem yok. Yani birkaç yerde içiliyor. Zaten başkanım da ifade etti. Bu e, belirtmiş olduğu değerler beşin altına düşünce içmede herhangi bir sakıncanın olmadığı bence e, yani bizim vatandaşı bu noktada biraz telkin etmemiz lazım diye düşünüyorum. En kötü ihtimalle suylarını kaynasınlar. Yani en azından hani diyelim böyle bir şey şüphe var işlerinde. Ee, ama diğer yönüyle yemeklerinde vesairede mesela bizim Battalgazi bölgesinde kullanan vatandaşlarımız var. Hatta bizim evde de kullanılıyor. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Bunu ifade edeyim dedim yani.
Biz yüz otuz tane su tankeri dağıttık başkanım. yüz otuzun üzerinde su tankeri ve otuz tane tanker hala su dağıtıyoruz.
Evet.
Bence bizim çeşmeden akan su ondan daha kaliteli.
Evet. Evet. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.